Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte The Crew 2 macerasına kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Evet, ana menüden başladım her zamanki gibi biliyorsunuz. Direkt yarışlardan başlattığı için bugün ana menüden başladım. Dünkü Forza Horizon 4'ün de bu arada devamı gelecek. Dün de söylediğim gibi diğer oyunların da devamı gelecek. Bugün aslında Call of Duty 2 çekmeyi düşünüyordum da sonradan bir aksilikten dolayı vazgeçtim. The Crew 2 ile <clears throat> karşınızdayım. Çünkü The Crew 2'nin de izlenmesi fena değil. Evet. Arkadaşlar, like hatırlatması yapmak istiyorum izninizle. Videoyu beğenirseniz like atmayı, hatta düşüncelerinizi yorum olarak belirtmeyi ve de lütfen destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Konuşurken çarpıldım, ben de farkındayım da. Bu arada ben yanlış arabayı mı seçtim bilmiyorum ki abi. Galiba yanlış arabayı seçtim ama neyse. Evet. Açılırsa inşallah dediğim gibi The Crew 2 macerasına kaldığımız yerden devam edeceğiz. Call of Duty'nin başka bir oyun serisini daha çekmeyi düşünüyorum. Bir de biliyorsunuz sürekli yarış ve savaş oyunları falan oynuyoruz böyle. Farklı türden bir oyun da oynamayı düşünüyorum yakın zamanda. <clears throat> Farklı bir kategoriden yani işte oyun oynamayı da düşünüyorum. Evet. Yeterince uzattığımı düşünüyorum. İsterse oha, o bu oğlum bu arada 180, 190, 200'ü gördü araba. Hangi ara lan? Ana 200'ü gördü bir anda. Gördünüz mü abi, nasıl oldu öyle? Ne kadar çok hızlı hızlandı oğlum. Güzel yan verdik bu arada. Yoldan çıkacağım diye tahmin ettim ama çıkmadık. Bir dakika, checkpoint'i kaçırma. Okey. Checkpoint'i kaçırınca biliyorsunuz hayata küsüyorum. Bugün daha düzgün kullanmaya çalışacağım. Oha, oha, oha. Bugün daha düzgün kullanmaya çalışacağım. Dediğim gibi inşallah bugün birincilik yüzü görelim abi artık. Şu oyunda biliyorsunuz doğru düzgün, yani doğru düzgün değil, iki defa falan birinci olabildik sadece. Bu oyunda da artık birinci olmayı ben de gerçekten istiyorum. Dünkü Forza videosunda da berbat oynadık. Berbat bir oyun performansı sergilediğimin ben de farkındayım. Dün, lan oğlum sağdan demiyor muydu? Oğlum onlar niye düz gitti? Allah Allah, iki tane mi yol var acaba? Neyse, evet, sıkıntı yok. Bize yanlış yollasın demediği için sıkıntı yok, evet. Dediğim gibi dünkü Forza videosu ve diğer oyun videoları da kanalda mevcut. The Crew 2'nin daha önceki videoları da kanalda mevcut. Gidip izleyebilirsiniz. Teşekkürler. Evet. Gerçekten konuşmakla ilgili sıkıntılarım var. Bunu ben kabul ediyorum yani. Dünkü videoda izlenmesi biraz yüksek oldu diğer videolara kıyasla. Dünkü Forza videosu hani diğer videolara göre biraz daha fazla izlendi. Biliyorsunuz şikayetçi olduğumuz konu vardı. Yaklaşık bir haftadır bir şikayetçi olduğum bir konu vardı. Videoların izlenmesi düştüğünden dolayı dünkü video izlendi. İnşallah bu videolarda, bugünkü çektiğim videoda ve bundan sonraki videoların da izlenmesi yükselir diyorum. Evet.
Abi yine sonuncuyuz bu arada. Bir dakika abi, bas bas bas. Calvin. Önümüzdeki adamı da Calvin'miş. 7. sırada Calvin. Bekle. Of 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 of. Bir anda o büyük ağaca çarpacağız zannettim ama küçüğe çarptık yani. Sonuçta ağaca çarptık yine ama neyse, sıkıntı yok. Bu oyunda da bayağı doğa düşmanı gibi kullanıyordum arabayı ama gerçekten de doğa düşmanı değilim lütfen. Teşekkürler. Lütfen ne alaka ben de bilmiyorum bu arada. Evet bas abi bas, ben daha fazla boş yapmadan bas. Yine 8.yiz. Bu 8.lik gerçekten benim kaderim galiba bu oyunda. Gerçek hayatta da şanssızım zaten. Oyunda da şanssızız. Öf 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 abi, güzel yan verdik, güzel yan verdik. 7. sıradayız bu arada. Diğer yarışçılar haritada görünüyor ama biraz uzaktalar. Yetişme ihtimalimiz çok düşük. Zaten %90'ı tamam yarışın. Evet yine fena bir kaza yaptık. Feci yalnız. Feci ne demekse ben de bilmiyorum. Evet aracımız da çıtır hasarlı. İkide bir evet diyorum, ben de farkındayım. Bas abi bas, geldik evet. Yine sonuncu, yine hüsran her zamanki gibi. Değişen bir şey olmadı. Galiba dediğim gibi bu oyunda bizim kaderimiz yani sonunculuk. Hızlı bir şekilde harita açılsın. Ardından bir yarış daha bakalım isterseniz. Şöyle biraz değişik bir yan verme oldu ama tamam oğlum geç hadi. Lan ne oldu oğlum? Nerelere girdi öyle? Evet bakalım. <coughs> Hızlı bir şekilde bir yarış daha, şuna gittik mi? Git abi git. Buna da gittik ama ya gerçi. Gittik. Daha önceden yaptık ama yanlış hatırlamıyorsam bu stand falan vardı hatırlarsanız o yarış. Böyle yukarılara çıkıyorduk, böyle yükseklere çıkıyorduk. Anlatamadığımın ben de farkındayım bu arada. Mesela rally yarışı yapalım. Bir de bunu deneyelim. Rally yarışı yapmıyoruz uzun zamandan beri. Hep biliyorsunuz böyle şehirdeki yarışlara gidiyoruz. Bu sefer de bir rally yarışı yapalım. Jeep'imizle birlikte 4x4. Evet çok abi bu araba çok yakışıklı bir araba bana sorarsanız. Gerçekten çok beğeniyorum. Renginin de çok yakıştığını düşünüyorum. İnşallah yarışa okey tamam. İnşallah yarışa başlayabilirsek diyecektim. Başlayacağız. Okey. Oğlum ayı mı lan o? İkinci defa ayı görüyoruz lan. Ana oyunda ikinci defa hayvan görmüş olduk böylelikle. Kask oğlum, bir de beyaz kask takmış araba rengiyle uyumlu. Evet yine hayaletle yarışıyoruz. Hayalet droplu yalnız, bir ileri geri gitti falan bir şeyler oldu. Okey doğada bir yarış daha. Biliyorsunuz böyle rally yarışlarında tam bir kolsuz oluyorum. Gerçi şehir yarışlarında da tam bir kolsuzum. Değişen bir şey yok ama bunda özellikle böyle çok kaza yapıyoruz. İnşallah bu videoda bu yarışta çok fazla kaza yapmadan atlatırız diyeceğim de abi biz soldan gidecekmişiz. Ben nereye gidiyorum böyle? Bir dakika bir dakika. Okey tamam okey.
Biraz yavaş döndüm evet, çünkü sağa sola çarpmamak için ani hareket yapmayayım dedim. Evet. Zıplaya zıplaya gidiyoruz. Bas abi, bas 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 bas. Suda okey, enginmiş. Suda kalır mıyız dedim de biliyorsunuz araba bozuluyor suda bazen. Bir dakika bir dakika, hayalet tam önümüzde abi abi, bir dakika, çarpmamam lazım, çarpmamam lazım, okey. Bir dakika bir dakika bir dakika, okey, tamam tamam. O evet evet, ben de bekliyorum zaten ne zaman kaza yapacağımı açıkçası ben de merak ediyorum. Ne zaman kaza yapacağımı. Dün de dediğim gibi bu arada kayıt dışında Forza oynadım dün akşam. The Crew 2'ye girmedim açıkçası ama The Crew 2'yi de oynayacağım kayıt dışında. The Crew 2, Forza, bunun gibi böyle kolsuz gibi oynadığım yarış oyunlarında falan. Hani kayıt dışında oynayıp kendimi geliştirmeye çalışacağım. Dediğim gibi yani ne siz daha fazla kanser olun ne de ben daha fazla kanser olayım. Bir de bir yandan da konuşmayı da öğreneceğim. Merak etmeyin, çarpılmayacağım böyle konuşurken. Onun da teminatını vermiş olayım buradan. Evet, daha fazla boş yapmadan. Abi her yerde ağaç var yalnız var ya. Bir dakika şu kamera lan lan ne oldu lan? Oğlum bir dakika bir dakika, kamerayı lan kamera hassasiyeti çok yüksek. Mouse'u az bir şey hareket ettirdiğimde kamera kayıveriyor hemen sağa sola. Sizin de gördüğünüz gibi. Bu arada finish'i gördük ama 75 diyor abi, %75. Ha okey. 1.70 yolumuz varmış. Okey tamam. Ben dedim finish bu kadar erken görünür müydü dedim de bir an için okey. Evet, hayalet arkamızda bu arada. Ben ona hayalet diyorum. Doğru mu diyorum bilmiyorum ama hayalet işte yani ismi. Aynı Call of Duty'de of of arabanın arka oğlum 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 çabuk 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 çabuk, yetişecek yetişecek yetişecek, geldi bile, geldi geçti. Abi geçme ya, geçme oğlum, bari şu yani bari hayalete karşı bir yarış kazanalım. Evet. Checkpoint mi kaçır, nasıl checkpoint kaçırdık lan? Checkpoint nerede ki? Oğlum sağda geyik vardı bu arada. Gördünüz mü bilmiyorum da. Nasıl checkpoint kaçırdık gerçekten ben de bilmiyorum. O acaba oyun bug'a mı girdi desem? Evet, yine hüsran. Hayalete karşı bile kazanamıyoruz. Ne oldu lan? Başarım kazandık galiba. Bir şeyler oldu ama sağ üst köşede ne olduğunu ben de bilmiyorum. Abi araba yalnız gerçekten çok güzel bir araba ya. Bu araba çok hoşuma gidiyor. Bu arabanın şerefine bir ralli yarışı daha yapılır. Popülerliğimiz arttı galiba. Bir şeyler oldu ama.
Yeni takipçi para falan geldi. Bu arada ben bu oyunda hiç arabalara bakmadım ha. Yeni arabalar, oha oğlum ne oldu lan? 55 yeni aktivite, 55 tane yeni yarış galiba açıldı anladığım kadarıyla. Evet, ilerleme kaydettik çok şükür, çok şükür oyunda. Bu oyunda. Tamam oğlum tamam, yarım saat seni mi bekleyeceğiz lan? Ha yok, tamam. Evet. Bu yarış yeni gelen bir yarış. Dallas Rules, Dallas kuralları işte nasıl okunuyorsa, İngilizcem berbat. Ben öyle tahmin ediyorum, yeni olması lazım. Böyle bir yarışa Dallas değilmiş bu arada, Rush'mış. Rush'mış. Abi yani Türkçe konuşamadığım gibi bir de İngilizce de konuşamıyorum. Of, sarı araba güzelmiş yalnız. Böyle bir yarış daha önceden hatırlamıyorum. Umarım daha önce yapmadığımız bir yarıştır. Sürekli aynı yarış yapıp da sizleri de sıkmak istemiyorum bir yandan. Şu anda 55 tane de yeni aktivite dedi. Yani 55 tane yeni yarış çıktı diye tahmin ediyorum. İnşallah öyle olmuştur. Çünkü biliyorsunuz sürekli aynı oyunları oynamak aynı yarışları oynamak istemiyordum. Of. Kendi kendime kanser oluyorum böyle konuşamadıkça. Oha oğlum, ne biçim kaza yaptık lan. Ana gördünüz mü? Ne biçim kaza yaptık öyle. Kutular da points, puan kazandırıyor. Ama ben fantezi olsun diye kutulara çarpıyorum açıkçası. Gerçekten fantezi olsun diye sırf. Abi şöyle yukarı çıkabileceğimiz bir yer yok mu? Şöyle stand falan yapabileceğimiz. Oh my shots dedi. Evet, yan vermeye yine geç kaldım. Az önce de geç kaldığımdan dolayı çarpmıştık. Şimdi de çarptık. Okey, şuradan yukarı çıkalım. Bas abi, bas bas. Okey. Bas, bir dakika bir dakika bir dakika, yönümü şaşırdım, okey. Oradan niye duman çıkıyor lan? Neyse, sıkıntı yok. Lan niye kamyon varmış? Ulan kutunun arkasında kamyon varmış. Bu bildiğin tuzak yani. Oğlum az öncekine çarpmadık ama of of, efsane yan verdik, efsane. Bu arada az önceki kutuya çarpmadık ama 100 puan verdi. Anlayamadım ne olduğunu. Oyun galiba bana acıdı. Bu dedi zaten kolsuz, buna bir yardım edelim falan. Of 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 abi, ne uçtuk öyle. Oğlum binanın üstünden uçtuk ha. Abo, gördünüz mü arkadaşlar? Abo abo. Klasik YouTuber abartılar bunlar.
Ama bu boş yapmayı da bırakmam lazım. Evet, yine 3. defa viraja dönerken bu arada kaza yaptık. İşsizim ben, sayıyorum. Öf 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 abi abi, şöyle yanladıkça da var ya böyle o hani o sabaha kadar oynayasım geliyor. Bir anda araba savruldu ve toparlayamayacağım zannettim ama şöyle yapsak bu sefer de erken oldu. Çarpmadan yan verebilir miyim dedim de viraja dönebilir miyim dedim. İşte yan verebilir miyim diye çarpmadan dönebilir miyim dedim. Bu sefer de erken kır. Oğlum neye takıldım ben lan? Yalnız az önce gerçekten efsaneydi, böyle hızlı ve öfkeli aratmayan bir sahneydi. Sizin de gördüğünüz gibi binanın üzerinden uçtuk bildiğin. Abi şu kamera biraz yukarıda olsun. Okey. Of of of. Abi tam uçacak zaman nitroya bastım. Efsane oldu. Oo. Abi gördünüz mü? Çok güzel yan verdik. Bas abi bas. Oğlum okey okey tamam, bir andan beynim yandı da. Normalde diyorum, gerçek hayatta böyle parkurlar olsa hiçbir arabanın alt kısmı kalmaz herhalde, öyle tahmin ediyorum. Altı falan haşat olurdu tüm arabaların. Oğlum heyecan yaptım bir anda, kamyona çarpacağım zannettim de gereksiz bir heyecandı biraz. Şöyle yan vere vere, evet çok değişik bir yan verme oldu. Olmadı hatta ama neyse sıkıntı yok, evet. Bence güzel bir yarış oldu ya, bilmiyorum. Güzel bir stunt yarışıydı. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Dur abi. Bu da bir yarış var. Hemen bu yarışa da girelim. İsterseniz ardından bir oğlum bu az önceki yaptığımız yarış. Şimdi yani daha şimdi yaptığımız yarış işte. Konuşamayınca da gerçekten kendi kendime sinirleniyorum. Bu ne lan? Bu yarış mı bu? Extreme serisi diyor. Bu neymiş acaba? Merak ettim. Bölüm 2. İngilizcem felç gibi dediysem de bu arada o kadar da kötü, o kadar da kötü değil. Bu neymiş merak ettim. Sadece sırf meraktan girdim bu arada. Ne olduğunu ben de bilmiyorum gerçekten. Botla mı yarışacağız? Botla da bir bölüm oynamıştık hatırlarsanız, bu oyunda botla yarış yapmıştık. O videoda kanalda mevcut, gidip izleyebilirsiniz. Araya bir reklam yerleştirmezsek tabii ki de olmaz. Az önce de reklam yerleştirmiştik ama neyse sıkıntı yok. Evet teşekkürler. Abi uçak vermeyin bana ya. Abi ben ara sahne izlemek istemiyordum. Bunda da ama geçilmeyen ara sahneler var abi. Ha, okey bitti tamam. O kadar ağlamaya gerek yokmuş.
Galiba bu oyunda hem bot kullanacağız, hem araba kullanacağız, hem de uçak kullanacağız. Helikopter artık neyse işte. Üçünü birden kullanacağız diye tahmin ediyorum. Az önceki güzel dediğim sarı araba da bu. Oha oğlum. Sarı araba uçtu, gördünüz mü? Nehire uçtu. Denize artık, nehir, deniz değil. Nehire uçtu sarı araba. Ana. Ben kendi yaptığım kazaya oha dedim de sarı araba benden daha beter kaza yaptı. Galiba o da benim gibi kolsuz, kaderlerimiz aynı diye tahmin ediyorum. Vallahi şaşırdım gerçekten bir NPC'nin yani denize uçmasından böyle kolsuz gibi kullanmasına gerçekten açıkçası şaşırdım. Ne yalan söyle oğlum oğlum oğlum, biraz sert bir virajmış ama okey. Bu arada checkpoint'i kaçırdık zannettim gerçekten, yani oturup ağlardım bir köşede odamda. Bir de yoldan gitmeyi becerebilirsem inşallah daha da güzel olacak ama onu da yakında öğreneceğiz inşallah. Hayır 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 hayır. Geri gel abi, geri gel. Okey. Şimdi oradan bir saat yola çıkmaya uğraşmaktansa biraz geriden başlamak daha iyidir diye düşünüyorum. Güzel yan verdik bu arada. Oğlum oğlum. Lan ben mi arabayı tutamıyorum, yolda tutamıyorum, yoksa araba mı gerçekten, yani bir yandan da araba da çok savruluyor açıkçası. Abi bu ağaca çarpmayı ben nasıl başardım, beşerdim diyecektim de gerçekten ben de bilmiyorum bu ağaca çarpmayı nasıl başardığımı. Dinozor var. Burada da bir dinozor var. İnsanlar var. People. Bas abi, bas bas bas. <coughs> Daha %22'sinin yarışın tamam. Biraz uzun bir yarış galiba bu. Öyle tahmin ediyorum. Bu çitleri de niye yıkıyorsam gerçekten yolda tutamıyorum arabayı. Ya bende sıkıntı var ya da gerçekten arabada sıkıntı var. Evet, el frenine basmaya biraz geç kaldığım için oldu. Saçma bir şekilde döndüm virajı, ben de farkındayım. Virajlar da biraz keskin açıkçası. Ben de kolsuz olduğum için, arabada savrulduğu için tabii ki de yoldan çıkıyoruz bu arada. Bence en mantıklı açıklaması bu. Evet, az önce de dediğim gibi yarışın başında söylemiştim hatırlarsanız, hem bot hem helikopter, uçak işte artık neyse, hem de araba kullanacağız demiştim. İçini kullanacağız demiştim. Demek ki dediğim gibiymiş. Okey, oradan geçilmiyor zannettim de bir an için. Dur abi, checkpoint'i kaçırma. Okey okey. Bu da eğlenceli güzel bir yarışa benziyor. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Oha oha oha. Allah'tan yine uçtuk. O da takılıp kalmadık Allah'tan. Checkpoint, checkpoint, checkpoint. Okey okey. Checkpoint önemli biliyorsunuz. Kaçırmamamız lazım. Abi bu arada yine sonuncuyuz. Ama yarış gerçekten güzelmiş.
3 aracı birden kullanıyoruz. Umarım dediğim gibi az önceki yarış da güzeldi. Dallas Rush yazan yarış da güzeldi. Bu da güzelmiş. Umarım dediğim gibi izlerken siz de eğlenirsiniz. Açıkçası oynaması eğlenceli yani. Bu yarışları yapması benim adım, kendi adıma konuşmam gerekirse eğlenceli. Uç abi uç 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 uç. Evet güzel. Biraz değişik uçtuk ama neyse sıkıntı yok. <clears throat> Yarış da uzunmuş. Biraz sonra da helikoptere geçeceğiz. Ay bu 220'den ötesini yalnız.
And it's over the ramp and into that beautiful
220'den daha fazla gitmiyor mu?
at long.
Ha, oğlum oğlum oğlum, dönmedi.
No
Gerçekten dönmedi, benim suçum değil. Bot dönmedi yani.
master it all.
Sağa doğru ben direksiyonu kırdım ama dönmedi.
One shot.
Galiba toprakta olmadığımızdan dönmedi. Okey tamam, toparladık. O yüzden checkpoint'i kaçırdık. O yüzden denizden çıktık. Sudan çıktık işte, neyse artık. Bazı şeyleri yanlış, bazı cümleleri yanlış söylüyor olabilirim. Lütfen idare edin beni. Oğlum oğlum bu da bu ara, bu bot da dönmüyor. Bu arada bu da sıkıntılı. Aynı benim gibi. Gerçekten dönmüyor. Bu arada diğer yarışçılar galiba yarışı bitirdi, sigaralarını yaktı, çaylarını aldı. Sigara çok kötü bir şey bu arada. Biz daha yarıştayız. Adamlar evine de gitmiş olabilir diğer yarışçılar. Bir dakika bir dakika, okey. Dönemeyeceğim zannettim de bir an için.
Time's running out for our drivers to make a move on the water.
Oğlum oğlum oğlum. Okey okey. Bunda da denizden çıktık. Az önce yolda kullanamıyorduk hatırlarsanız. Arabayla, yani arabayı yolda tutamıyorduk işte. Bunda da denizde tutamıyoruz botu. Çok değişik bir insanım, ben de farkındayım. Şimdi oğlum nereden gideceğiz? Bir dakika bir dakika, checkpoint checkpoint. Okey, bir an için şaşırdım, orada yol var zannettim de sağ tarafta. Araba mı?
Get our
Oo, benim araba. Oğlum helikopter yok galiba. Cipe bindik, helikopter yok galiba bu oyunda. Bu yarışta, oyunda diyorum.
Now in the last section of the race. Here's where drivers can choose to follow the road.
Ama gerçekten çok eğlenceliymiş. Sudan gidiyor ama umarım sıkıntı olmaz. Suda yan veriyoruz bu arada, ben de farkındayım. Ağaca, evet, aklıma gelmişti ağaca gideceğimiz. Abi çok güzel yapmışlar burayı yalnız. Oo efsane. Abi buralar ağaç detayları falan, ağacın üstündeki o beyaz dallar falan çok güzel olmuş yalnız ha. Gerçekten yapımcıların eline sağlık abi, efsane bu oyun. Yani grafiği olsun, doğası falan gerçekten çok güzel bir oyun abi. Vallahi hasta oldum, bayıldım yani buralara. Oğlum oğlum oğlum, araba dönmüyor. Bir an için arabayı bıraktım, etrafa baktım da böyle ağaçlara falan, gerçekten ama güzel yapılmış yani. Cidden yapımcıların eline sağlık.
Nereden yoldan yanlış yol, yanlış yol abi abi. Ne yapıyorum ben gerçekten, ben de anlayamadım ne yaptığımı. Yolumu şaşırdım yani. Nereden gideceğimi bilemedim açıkçası. Yalnız çok güzel bir yarıştı gerçekten. Öf öf abi, bu araba da güzel yan veriyor bu arada. Buradan mı gidiyoruz? Doğru yolda mıyız? Of of of, arabanın kıçı kalktı. Bas abi bas bas. Nereden oğlum ben, of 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 abi, cam sesi geldi, cam çatlamış. Lan soldan gidecekmişim. Dengesiz gibi kıyıya çarpıp duruyorum. O tahtaya işte, kıyı neyse artık adı. Ona çarpıp duruyorum dengesiz gibi. Okey, şimdi doğru yoldayız. Bu arada. Bir dakika bir dakika, ağaca çarpma. Okey okey, tamam. Çok şükür sudan çıkabildik. Suda çok kayıyor araba. Bir dakika. Okey. Şuradan gidelim bence. Ağaçların içine çok girmek istemiyorum. Biliyorsunuz girince dengesizlik yapıyoruz. Oğlum ben nereden gideceğim? Şuradan mı gidecektik? Yine mi yolu kaçırdık anlayamadım. Of of, güzel döndük bu arada. Bas abi bas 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 bas. Diğer yarışçılar evine gitti dediğim gibi. Biz daha yarışı bitireceğiz. Evet. Of, güzel yan verdik. Her zamanki gibi sonuncuyuz ama bugün daha güzel yarışlar vardı. Daha güzel yarışlar yaptık. Hem stunt yaptık hem de işte arabayla, botla ve ciple yarıştık. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Açıkçası ben oynarken dediğim gibi çok eğlendim. Güzel yarışlardı. Oyun yani kendine bağlıyor, öyle söyleyeyim. Bu tarz yarışlar oldukça da daha fazla tabii ki de videosunu çekerim. Çünkü gerçekten güzel yarışlar. Evet, çok uzattım. Arkadaşlar isterseniz videoyu burada sonlandıralım. Videoyu beğenirseniz like atmayı, altta düşüncelerinizi yorum olarak belirtmeyi ve de lütfen destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.